Merhaba, adalet yolculuğumuza hoş geldin. Eğer motivasyonumuzu koruyup yolculuğumuzu tamamlar isek, varış istasyonunda bizi çok daha güzel bir hayat bekleyecek. Yaşamın her noktasında olduğu gibi ilişkilerde de adalet hayati öneme sahiptir. İlişkide adaletin bozulması, ilişkinin diğer dinamiklerini hızlı bir şekilde yıkıma sürükler. Örneğin ilgi adaletsizliği kıskançlık ve güvensizliğe yol açarken, tartışma adaletsizliği iletişim krizlerine yol açmaktadır. Bu durumu daha fazla çeşitlendirebiliriz. Bu eğitimimizde 4 farklı alanda ilişki adaletini nasıl sağlayabileceğimizi göreceğiz. Yıllar süren alışkanlıklarımızı bir haftada değiştirip düzeltmemiz imkansızdır. Eğitimlerimizde gördüğün uygulamalarımızı 4-5 hafta uygulayıp alışkanlık haline getirirsen fazlasıyla olumlu katkı aldığını göreceksin. Hazırsan aşağıdaki ilk butona dokun ve yolculuğumuza başlayalım.